Arkamız geldi, arkamız geldi. Vurun lan.
Sanlos geldi.
Oğlum bunlar meta. Bunlar kaç kaç kişi lan bunlar? Oğlum bunlar nereden geldi?
Patron kolsuz bunlar. Kaç kaç kaç.
Bir anda bir anda sıkın. Çık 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 çık. Lan bunlar nereden geldi direkt?
Do you hear Y D?
Bas oğlum bas. Deli, deli oğlunu indirmeden gelme. Deli oğlunu sikmeden gelme oğlum. Hadi.
Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Oh, eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler
Bas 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 bas.
Hyper, selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır. Finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır. Tutuluyor
Kaçıyorlar, down.
Benim için bugün kodamanı boş ver. Düş sinyale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar. Bu gacılar harbiden
Sanlos geldi.
Üç aylık maaşlar. Bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelim haydi parti başlar.
Down.
Sevişelim ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar. Ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil.
Sanlos kanka Sanlos. Yenilmem kanka, yenilmem, ezilmem, bitirmem kanka.
Eş zamanlı aksiyon. Full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım Yansın seneler takmıyorum.
Haydi.
Wow. Cehenneme hoş geldin. Bugün de her şeyi boş verdim. Vitamini aldım.
Düşürdük hepsini teker tek. Orospuluk satandadır met, orospuluk anandadır net. Bizi bilen bilir öğren tanıdıysan ya da aga mermiden hızlıysan. Tezgaha iş koyduk. Çok çok çok.